Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Don't Scream oynayacağız. Yani oyunda bağırma demeye çalışıyor. Şu an her bağırışımda ölüyor aslında benim karakterim.
Hayır, çığlık atma.
Ya bağırma işte Kaan abi, bizim dile daha yakın söylüyorum bilerek, anladın mı? Hani bağırma, bağırma, bağırma diyor.
Bana bak oğlum, bana bağırma.
Bana bağırma demiş.
Anırma diyor abi.
Evet.
Bana bağırıyor.
Yanımızda Gitarist T V, Ahmet ve Talha'cım var. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Oy,
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
oy, oyunda
abi.
Hoş bulduk abi.
oyunda ne yaşadığımızı bilmiyorum. Baştan söyleyeyim, bana çok fazla soru sormayın. Siz de çözmeye çalışın. Evet, play diyoruz. Oğlum bu ne, ölerek başladı oyun ya.
Bol şanslar abi.
Bir hak daha verin.
Ne oldu, çığlık mı attın oyun başında?
Hayır. Atmadım. Sessiz giriyor. Bak şu an sessizim. Kaan abi.
He.
Kaan abi neredeyiz?
Ne bileyim.
Abi neredeyiz be? <laughs> Adam öldü.
<laughs> Oğlum bağırdım bağırdı.
Adam bağırınca ölüyor. Ne oluyordu ölüyor oğlum? Ses teli mi patlak adam? Evet. Saat on sekiz olur olmaz ölüyoruz abi. Aman dikkat edin.
Saat on sekiz değil lan, on sekiz dakikalık şeyimiz var. Kamera kaydımız.
Ha. Ha ne çekersek ya.
<laughs> Bağırmasana.
Aa. Lan benim normal konuşmam bu. Nasıl konuşayım?
Abi ya.
Oğlum böyle ses konuş. Duyuyor musun?
Aynen abi, senin fısıldaman lazım.
Ha pardon arkadaşlar.
Biz konuşacağız bu videoda, sen fısıldayacaksın.
Tamam siz, siz konuşun, ben fısıldaşıyorum, tamam mı? Kaan abi şurada bir tane kadın görüyorum.
Tamam. İlerle bakayım kadına doğru.
Kadının çantası var abi. Yaklaşıyorum.
Sor kadına, adını sor.
Abi kadının göbek deliğine bir şey yapmışlar. Galiba bok sürmüşler abi. Ananın!
Lan! Lan!
Abi, abi,
Oğlum!
Ananın!
Yemin ediyorum altıma.
abi.
Kadın canlıymış oğlum, yardım etsenize hayvanlar.
Oğlum ödüm koptu, ne bileyim ben. Ay.
Abi git bıçağı çıkar.
Tamam.
Saplanmış ya.
Kardeşim bıçak. Aa çok mantıklı. Talha biliyor bu işi ya.
Ama sessiz olarak.
Abi çıkar sonra ona sok abi.
Yardım et kadına. Ya saçmalama oğlum. Ah, yardım et bana.
O beni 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 okşamaya çalışıyor Kaan abi.
Aa, öldüm.
Aa abi
Oğlum şaşırırken bir sessiz şaşır ya.
şaşıramıyorum sessiz oğlum. Ben bu oyunu geçemeyeceğim galiba.
<laughs> Oğlum bak çok sesin çıkıyor.
Abi
Az ses.
bu arada benim şeyim <laughs>
<laughs>
karakter muz gibi düşüyor anasını taktı.
Oğlum, oğlum biz susarak başlayacağız oyuna. Gözünü seveyim hadi.
Tamam. Kaan abi kadın. Kaan abi kadın var.
Oğlum sus lan.
Lan susarak
Abi bağırma.
Sen konuş.
video mu çekilir ne?
Abi bağırma abi bağırma.
<laughs>
Ya
Abi lan böyle de çekemiyorsun.
Ya abi.
bir şey söyleyeceğim. Talha'nın sesi geri dönüyor. Dur azıcık şunu kısınca bak şimdi düzelecek. Bak şimdi.
Abi
Nasıl? Bir dakika biz bir, biz bir çığlık atalım mı sırayla?
A atın atın bekliyorum.
tamam. Abi ilk ben atabilir miyim?
At abi.
Tabii ki.
Ben bir şey duymadım.
Talha'ya ne oluyor diyorlar gibi. <laughs>
<laughs> Olsan, olsan sen konuşma.
Sen benim yerime konuşur musun bu videoda?
Tabii abi konuşurum. Tamam abi, çığlık atar mısın? <laughs> Bir daha at Allah. Oğlum nasıl bir şey bu? Mikrofona biraz yaklaş, duyamıyoruz.
Kaan, Kaan abi, Kaan abi gülerek.
Abi yaklaşıyorum. Daha nereye yaklaşayım? Adam dövecek beni şimdi.
Dur dur. Şşt.
Abi kadın, abi kadın bir şey göstermeye çalışıyor.
Sessiz. Kadın koltuk altını. Kaç çığlık atıyorlar Oğuz. Çığlık atıyorlar bro. Çığlığa doğru git kardeşim.
Kaan abi konuşamıyorum şu anda. Derdimi anla. De.
Ahmet.
Kaan abi.
Abi.
Abi duy.
Alo.
Abi beni.
Ahmet. Evet duyuyorum Oğuz.
Abi beni. Abi şu anda ormanda yalnız başımayım.
Ha.
Kadın cesedi buldum abi.
Kardeşim görüyoruz biz senin kamerandan. Arkadaşlar ileride bir uçak mı düşmüş?
Yo gayet iyi durumdayız. Bir sıkıntı yok.
Abi uçak uçak düşmüş lan baksanıza.
Ahmet. Ahmet.
Abi uçak düşmüş, ne yapıyorsun abi?
Ahmet Forest mi oğlum burası?
Ne bileyim ha, Forest buradan başlamış.
Abi uçağı kaldır.
Efendim.
Sağda bir şey var.
Uçağı nasıl kaldırsın ya?
Kardeşim uçak düşmüş düşmüş.
Ha abi düşmüş mü?
Aa yukarı bakın lan, yukarı bakın.
Coca-Cola var.
Kaan abi.
Ah, yaklaş yaklaş biraz daha zoom yap.
Kaan abi. Ölmüşler. Ölmüşler galiba. Ölmüşler.
Ölmüşlerinin şeyine rahmet.
Neydi ki?
Otomattan kola al. Otomattan kola al.
Mal niye otomattan kol alıyorum?
Abi Fanta al Fanta.
Adam ölmüş.
Kardeşim ne varsa gazoz mazoz bir şey.
Bu ne?
Otomat.
Ora
Ora, ora, orange. Orange al.
abi devam var onun.
Abi.
He.
Her an ölebilirim. Çok sessiz olmaya çalışıyorum.
Aynen böyle. Çok tehlikeli her şey. Uçağın acaba içinde bir şey olabilir mi bro?
Ne gibi bir şey?
Ne bileyim bok falan.
Kaan abi. Bu oyun yürüme simülasyonu mu?
He. Hayır, ormana geldik, bir şey oldu buralarda.
Abi. Uçak
Ah, no, bir dakika ses, ses var. Lan bu ne?
Abi sinek sinek.
Ay ay telsiz sesi bu. Bro devam etsene telsize doğru.
Kaan abi. Kaan abi hava kararıyor, korkuyor.
Abi uçağın içine gir, uç abi.
Ahmet hava kararıyor, korkuyorum.
Abi uçakla uç abi, bir şey yok, uçağın çalışır.
Lan bir ses var şurada, duymuyor musunuz?
İçi mi abi acaba?
Oğlum telsiz sesi mi bu?
Hava karardı. Hava.
Yardım iste, yardım telsizden.
Aa, abi orada ışık yanıp sönüyor.
Allah belanı.
Telsizden yardım iste, millet çabuk gelsin. Yardım iste bro. Bas ona.
Ne?
Şey R tuşu R. Rize.
Dur dur düşme şeyi bu.
Rize'nin dağları.
Aa, kara kutu neden düştü?
Abi arkanda bir şey var.
Sallama lan.
<laughs>
Ah bak bir patlama sesi. Sonra bak bak düşüyor bak bak.
Kaan abi bağırmamak için şu an.
Duyuyor musun?
Abi süre durdu.
Cici.
Abi arkamı döndüğümde beni biri gebertecek.
Çıkalım bro. Hayır be, yok bir şey arkan, devam et. Ananı. Ananın ki.
Altıma sıçtım, patır patır sıçtım.
Lan sen nasıl bağırmadın Oğuz? Oğuz bence öldü galiba.
Oğuzhan abi.
Kaan abi.
Gerçek hayatta öldü.
Abi tebrik ederim, yemin ederim. Yani tepki vermedin ya.
Oğuz nasıl bağırmadın lan?
Kaan abi susun.
O ne lan? Orada bir şey yanıyor.
Bilmiyorum ne oluyor.
Abi gitme, filmlerdeki gibi yapma, geri dön.
Ne yapacağız?
Ahmet sen sen karışma. Sen küçüksün.
Abi ben ben üstümü değiştirmeye gidiyorum abi, altıma sıçtım.
Sen bilmezsin.
Eyvah eyvah.
Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Sol tarafa doğru git diyor bro. Görüyor musun?
Evet abi görüyorum. Beni duyuyorsunuz mu ya?
Ben seni duyuyorum.
Duyuyoruz abi.
Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum, bir dakika dur.
Biz bağırabiliyoruz değil mi lan?
Abi biz niye fısıldaya konuşuyoruz ki abi?
Lan doğru lan, biz evet fısıldıyoruz. Biz Oğuzhan'ın kulağındaki kulaklığa gidiyor sesimiz.
<laughs> Abi sürü psikolojisi işte bu.
Aynen ha. Oğlum ödüm patladı lan benim orada.
Abi rahat rahat.
Altıma sıçtım bildiğin.
Abi ben de çok korktum ya.
Oğlum Oğuz dedi ya arkamda bir şey var. Ben inanmadım ha.
He.
Öylesine diyor. Ah ne oluyor, sağda ses var.
Ben de tahmin etti sandım da çıktı harbiden.
Sağda orada bir ışık var. Işığa git ya. Başka yapacağım bir şey yok. Abi soldan sağdan ışık.
Abi ses çok giriyor ya. Allah.
Of kuşlar uçuyor.
Ne yazıyor abi? Minimal mi yazıyor?
Aa mini mart market varmış burada. Ormanın içinde. Abi ormanın içinde neden market var?
Abi nereden gireceğim?
Bro bilmiyorum, etrafından dolaş.
Abi üstünden atlayabiliyor mu abi?
Zıplama tuşu yok.
<chuckles>
Lan arkanda birileri mi düttürüyor?
Abi ben gözümü kapayacağım.
Yok ki.
Kaan abi.
Ha burası burası.
Kaan abi.
Ha.
Şu an kork korkudan abi kameranın kayıt tuşuna basmayı unutmuşum.
Hangi kamera?
Hayır lan, gerçek hayatta değil salak. Oyundan bahsediyorum.
He, devam et bro.
A- a- ar- arkamda bir şey olduğunu yemin edebilirim.
Yok yok. Yok kardeşim, bu sadece bir oyun.
Abi arkada biri sıçıyor.
Sakın çığlık atma kardeşim. Sakın.
Ahmet, cesetler görüyorum. İnsanlar ölmüş.
Abi yapacak hiçbir şey yok.
Hadi gömelim. <laughs> Biraz zoom, zoom yap.
Nasıl yok Ahmet, hepsi ölmüş.
Zoom bakayım. Çok suratlarına bir şey olmuş onların.
Bir tanesi canlanıp yanından geçerken böh yap.
Abi bakma.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Leys ağızlarına sok.
Ben çıktım yayından.
<laughs> Ahmet ya.
Vallahi.
Bro yapacak bir şey yok. Sakın çığlık atma. İçine içine doğru sıç Oğuz. Ama çığlık atma. Burada bir şey görmemiz gerekiyor galiba. Arkadaki kapı yarım açık. Exit, hadi çık oradan.
Çıkıyorum abi.
Çıkar bizi buradan. Oha. O kapıyı daha sessiz açabilirdin.
Kaan abi.
Heh.
Oğlum bağırmamak için çok zor duruyorum.
Bence gayet iyi gidiyorsun.
Şöyle bir bağırsam rahatlayacağım aslında.
Aa! Aa! Öldü mü lan?
Yok, devam.
<laughs> Ananın ki. Benim, benim ödüm patlayıp duruyor sürekli. Oğlum bu ne? Tuvalete sıçmışlar.
Nereye yapacaklar?
<laughs>
Abi dilimi yuttum.
Ay.
Ay, yardım şeysi.
Hah. Bu ne sesler ya? Ne oluyor dostum? Anlamsız sesler. Fışı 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 fışı. Bro buradan çık. Ben seni götüreceğim. Devam et. Soldan devam edeceksin. Sağdan ses geldi bro. Galiba oradan devam edeceksin. İçeri geri gireceksin.
Buradan devam ediyor.
Hayırdır inşallah.
Vallahi bir şey olursa
Yangın söndürücüyü al. Götlerine sokarsın kardeşim yakalarsın.
Alınmıyor, alınmıyor.
Tamam tamam sıkıntı yok, devam et. Ne oluyor lan? Dönüyor biri Beyblade gibi soldaki. Lan o değil o değil o değil.
<chuckles>
O değil lan o değil o değil. Biraz daha. Ha bu. Doğru buldum. Dön baba dönelim. Oğlum bunlar uzaylı mı lan? Kafası niye böyle garip?
Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah.
Abi market geçmişler.
Abi biri sıçtı.
Ne bunlar ya? Oğlum sen dışında her şey çığlık atıyorsun etrafında.
Kesinlikle abi, korkudan şu an bayılmak üzereyim.
Yok yok bir şey yok. Devam et. Aha araba, kurtulduk.
Abi yosun tutmuş üstü bunun. Çalışır mı acaba?
Kardeşim çalışır çalışır motoru.
Abi düz kontak yapar Oğuzhan abim şimdi o.
Tekerlerini tek,
Yapamam yapamam.
Bir şey yok abi.
yamuk kontak yapsan. Ne yapacağız? Bak ne yapalım biliyor musun? Buradan bir çıkış yolu bulalım. Burası bizim gideceğimiz yer değil. Ya ormana doğru bir çıkışa doğru git. Ormanda bir ışık bulmaya çalışalım.
Ben orman diyorum abi.
Evet ormana çıkmaya çalış bro. Aynen.
İlla ki başka bir şeyler vardır. Bir market mi koyacaklar yani?
Hı?
Yani burada market olduğuna göre.
Hı? Başka çıkış, başka çıkış.
Çadır madır yok mu abi?
E süper.
Abi
Ne oluyor? Hiçbir şey.
karga var.
Hiçbir şey göremiyoruz. Ne oluyor lan?
Abi feneri yaksana Oğuzhan abi.
Fener kendi yakıyor.
Feneri var mı ki?
Aa, aha.
E yaktın işte.
Kendi yakıyor. Ben yakmıyorum, kendi yakıyor.
Ha güzel. Bir ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum. Sağına soluna bakarak git çünkü bir gideceğimiz yeri anlamalıyız.
Abi bence düz de...
Aha çığlık sesine gitti.
Ya bu ses ne şimdi, ne oluyor?
Abi ben nasıl uyuyacağım şimdi?
Kaan abi. O çığlık attı ya, öldü abi.
Yatağında. Ha tamam. Bro yedi, yedi dakika çekimimiz.
Ama kim öldürdü?
Abi, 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 abi.
Ah. Ozan o yardım et. Koş insan yardım et.
Manyak mısın lan? Kafasız insan var, görmüyor musun?
Kafasını tak abi.
Kafasını bulup takardık.
Abi, ha, halka halka.
Evet.
Halka.
Aynen. Tam Samara mıydı?
Kuyunun içine bak abi.
Kuyunun içine bakarken arkadan biri pandiklemesin.
Talha senin için bakıyor, öldü.
Abi abdest al, su var mı?
<chuckles>
Yok ya bu şey derin kuyu değil ya. Aha o Ozan ışık ışık aynen.
Abi ışığa git, ışık var abi.
Altı buçuk dakikamız kaldı bro. Çekimi yapmamız lazım çabuk. Önemli şeylere ulaşmamız lazım.
Kardeşim.
Etrafında dön abi, boş ver.
<laughs> Ahmet.
Abi gitme, ne gerek var abi, gitme.
Oğlum lan bir kola al bari be.
Dur.
Abi ben vur kolayı.
Arkada biri vardı. Arkada biri vardı. Yemin ediyorum biri vardı.
Ya yok oğlum ya.
Ben izlemem.
Ahmet arkanı nereden görüyorsun?
İzlemem.
Kafandan bir şey uyduruyorsun sürekli otomat gördükçe.
İzlemem. Abi otomatın arkasından biri geçti. Çok ciddiyim. Bakarsınız video.
Sağ taraftan ses geldi olsun.
Sesime gel Recep.
Montajda bakacağım.
Gel evladım.
Lan bir şey geçti. Bir şey geçti görmedin mi?
Abi bir şey koştu bu arada, ben de gördüm onu Kaan abi.
Ya ben izlemiyorum ya.
Oğuz, Oğuzhan görmedi galiba.
Bir gidin ya, yalan etmeyin.
Abi harbiden diyorum, sola doğru bir şey koştu köpek gibi.
Neyse çekimde izlersin bro. Çok bir şey koştu oradan.
Abi köpek koştu galiba.
Köpek domuz gibi bir şeydi abi. Ben de.
Domuz mu köpek mi? Böyle İnsan da abi galiba.
Oğlum bu ne biçim ses?
Oha.
Abi yaban domuzu. Abi arkanı dön bak görürsün.
Mm-mm.
Çıl, çığlık atacağım.
Mm-mm.
<laughs>
Abi dön dön arkanda abi.
Valla çocuk çok iyi dayandı ya.
Abi ama helal olsun abi, ben bağırmıştım o.
Hayatta elimi sürmem.
Adam çığlık atmıyor.
Abi geçmiş olsun, bitti oyun.
Aa!
Bu kim o?
Lan! Lan oğlum havada uçtu.
Ya, aa, helal olsun
Şahitleri var, biziz.
Oğlum ben ne yapacağım lan?
ya.
Çok az sürem kaldı.
Bro dayanmaya çalış. Bize daha fazla veri lazım.
Abi ölebilir.
Oğlum sen ne yaptın? Backdoors'un dünyasına mı çıktın? Ne yaptın?
Abi şurada bir yere çadır kur ya.
Ahmet seni döveceğim bir ara, hatırla.
O zaman aşağı uçurum var lan galiba.
Ağaç havada uç oluşmuş.
Bro orayı çeksene, ne oluyor orada?
Geliyor abi.
Ne olduğunu çekmeye çalış bize.
Orada bir şey vardı.
Bize kanıt lazım.
Kaan abi ben burada korkarsam bağırırım bak artık yeter.
Heh. Hayır dayan kardeşim. Daha dört buçuk dakika var.
Çok şu an üst sınırıma ulaştım abi. Tamam ya, buradan sonrası korkunç değil bir şey yok.
Yok. Anasının ki.
Altıma sıçtım, koltuk delindi.
Aa! Ay Allah'ım ya. Beklemiyordum. Ben, bana da korkunç gelmedi sağdaki. Sonra bir anda önümüzdeki gelen korkuttu.
Yemin ediyorum Allah'ım sana geliyorum.
Abi ben şu an yüz kırk dört p ekranda izliyorum. Sıkıntı yok, devam.
<laughs> Sen de zaten bir şey görmüyorsun.
Kargalar kargalar çıkıyor her yerden. Bir ayak sesi ben bana ait mi belli değil.
Kardeşim takip ediliyorsun.
Aynı yerden kaçıncı kez geçiyorum, hep ağaç.
Orman lan bro, normal değil.
Ya yeter artık, bağırmayın be ablam.
Aa, kuşlar düşüyor.
Ölüleri yok. Aha.
Abi geçmiş olsun.
Var işte orada. Orada ölmüş. Oğlum.
Kan hepsi ölmüş kuşların.
Ya abi gitme.
Kuşların hepsi.
Ahmet sus, döveceğim seni şimdi.
Abi geliyor geliyor.
Sağında bir şey var.
Geldi ya.
Sağında bir şey var. Dikkat et.
Ya bu kim ya? Yine geldi birileri.
Allah'ım yemin ediyorum bağıracağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Bağırıp kurtulmak istiyorum.
Abi bağır, bağırırken küfür et, tamam mı?
Aa, arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var.
Bu ne?
<laughs>
Abi orada abi orada. O ne?
O, o, ağaçmış lan.
Adam uçuyor.
Ben de adam uçuyor sandım abi.
<laughs>
Gülerek ölmek istemiyorum, dur.
<laughs> Çığlık sesini gülerek dolduracak. Ozan çığlık sesi sağda.
Abi
Sağda. Lan örümcekler.
Abi.
Ozan sağ taraf. Sağ tarafına. Sağ tarafına.
Gidiyorum yalan.
Sağa doğru dön. Ha, o tarafa doğru.
Abi gitme.
İki dakika sürem kaldı. Dayanırsam sabah mı olacak acaba?
olacak abi, sabah olacak sen.
Abi burada sabah olsa ne olur?
Abi dayanmaya bak. Abi iki dakikan kaldı hadi.
Ne oldu lan?
Başarı başaracağız.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum oradan oraya oradan oraya ışınlanıp duruyorum ben ya.
Abi geriye doğru git. Allah.
Abi.
Siktir.
<laughs> Evet Oğuzhan abi çok az kaldı hadi.
Ah, Kaan abi.
Has. Heh.
Ben zaten normalde de bağıramıyormuşum.
Ya bu kim yine ya? Adam patladı.
Ha.
Abi siz çok keyif aldınız, ben hiç keyif alamadım ya.
Abi son bir dakika.
Korkuyorum sadece.
Güzel güzel devam et. Gayet iyi.
Abi bir şey soracağım.
Sor ne soracaksan sen de.
Bunların bizimle sıkıntıları mı var? Niye sürekli bize bağırıp duruyorlar?
Ay karga da uçup duruyor, kafamıza sıçacak şimdi. Buralar o, bura, buralar o kadar korkunç değil.
<laughs> Abi çığlık atmıyor, çok komik. Hiç takmadan gidiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Bakıp bakıp gidiyor Kaan abi, görüyor musun?
Aynen aynen. Aa öyle mi? Tamam. Aa öyle mi? Tamam okey falan diyorum.
Allah.
<laughs>
Sıkıntı yok ya, devam.
Devam devam yardır git. Kafalarına gözlerine git.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Olsan abi çok iyi gidiyorsun, bir şey değil mi?
Adam korkusuz ya.
Bu süre do, bu süre dolsun bağıracağım valla.
Abi ben...
Abi benim çocuğum doğdu.
Abi bebek ağlıyor. Evet.
Bir bebek ağlaması var.
<chuckles>
Ananın ki. <laughs> Ben korkup korkup duruyorum.
Ulan kameranın süresi patlamak üzere, şarj ışığı veriyor.
Abi bebeği çek. Bebeği çekmeden kapanmasın. Abi çocuğunu görmek istiyoruz.
Abi arkana bakma abi, dümdüz ileri git.
Abi arkana bakınca bir de arkana bakmak zorunda kalıyorsun, kötü oluyor. Abi
Allah, altıma sıçtım.
Ka- kameranın süresi iki gerçek hayatta da dolmak üzere.
Ya bu kim?
Bu hiç korkunç değildi ki ya.
Jump scare atıp duruyor önüne. Al bir jump scare daha.
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor sen şey cinli ormana mı girdin ne yaptın?
Ya abi kameranın şarjı bitti, devam.
Kan bağırasım var. Bir bağırayım mı be?
Ne olacak şimdi?
Aa sabah
Abi
Hayır hayır
oldu.
sabah olur.
hayır.
Dayandım dayan.
Aa!
Dayandım sabaha kadar dayandım.
Aa!
Aa, aa sabaha kadar dayandım.
Lan!
En iyi benim.
Dayadın abi, daya, dayandın.
Dayanın.
Dayandım dayan.
Hem dayadı hem dayandı.
Kaan abi.
Ha.
Bu Çin'deki ölüm ormanı falan mı oğlum? Bu ne böyle?
Bilmiyorum ki. Çok garip ya.
Bitti galiba.
Ne olacak şimdi? Kurtulduk mu? Ananın.
Yeter be, süre bitti hala var.
Abi ay.
Oh! Oh başardım lan. Kaan abi tek oynamada bitirdim oyunu.
Aa, çığlık atmadı.
Adamsın abi, adamsın.
Congratulations diyor.
Telefon yetmez be.
Bağırmadın diyor. İşte bu.
Evet, otuz dokuz tane korkunç şeyden kurtulmuşsun
Oh.
İşte bu.
olsa.
O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sondaki kötü oldu ya.
Şarj bitmek üzere olduğu için hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. Kaan abi size tombağa veriyor. Minecraft iki bin yirmi üç yazmayı unutmayın.
<laughs>
Bu arada oyun çok korkunçtu. Bağırmamak için zor tuttum kendime. Ama artık rahat bir şekilde bağırabilirim. Oh be!
Han kanal herkesi güldürür.
Bitti! İşte bu!
Yüzde yüz
Hey!
Like atın, abone olun.
garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han kanal, Han kanal, Han kanal, Han kanal.